Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Diğer YouTube kanalımıza abone oldunuz mu? Hala abone olmadıysanız çok şey kaçırıyorsunuz. Diğer kanalımızda bütün kamu iş ilanlarını an an günde yedi sekiz kamu iş ilanı videolaştırıyoruz. Videonun altına linkini ekledim. Bu kanalımızda ise genelde kamu işçisi arkadaşlara yönelik Y M Y, promosyon, maaş artışlarını videolaştırıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun altındaki T Y P İşkur İş İlanları ve Yurtdışı İş İlanları YouTube kanalına hemen abone olun bu video bitiminde. Gel gelin bu videonun konusu da Milli Eğitim Bakanlığı ücretli öğretmen başvuruları başladı. E-Devlet üzerinden başvuru yapacaksınız. Ve bu videoda size nasıl başvuru yapacaksınız onu göstereceğiz arkadaşlar. Başkan Erdoğan hatırlarsınız yaklaşık üç hafta önce ek ders karşılığı yani ücretli öğretmenlerin maaşlarına her beş ek ders karşılığı bir ek ders ücret yatırılacağını açıklamıştı. Yani maaşlar biraz arttı arkadaşlar. Bu düzenlemenin ardından haftada otuz saat derse giren bir öğretmenin usta öğretici veya Kur'an kursu öğreticisinin alacağı ücret üç bin dört yüz liradan yüzde altmış sekiz artışla yaklaşık asgari ücret seviyesi olan beş bin yedi yüz kırk liraya yükseldi. Usta öğreticilerin kırk saat üzerinde alacakları ücret ise dört bin beş yüz liradan yüzde altmış dört artışla yedi bin dört yüz T L civarına yükseldi arkadaşlar. Peki başvuru nasıl yapılır? Ücretli öğretmenlik başvurusu E-Devlet üzerinden yapılacaktır. Bu hizmeti kullanarak ücretli öğretmenlik başvurunuzu yapabilirsiniz. Görevlendirildiğiniz takdirde mezuniyet belgelerinizi ilgili ilçe ya da il Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ibraz etmeniz gerekmektedir. Şu linkte arkadaşlar. Türkiye nokta gov nokta tr Milli Eğitim Ücretli Öğretmenlik Başvurusu. E-Devlet'e giriyorsunuz. T C kimlik numaranızı ve şifrenizi girdikten sonra ara kısmına ücretli öğretmenlik başvurusu tıkladığınızda karşınıza şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Eğitim bilgileriniz, formasyonum var, köy okullarında çalışmak istiyorum, Milli Eğitim Bakanlığı'nda emekli oldum, yurt dışı eğitim kurumlarından mezun oldum ve YÖK denkliğim var ya da eğitim enstitüsünde mezun oldum diyor arkadaşlar. Buradan birini kilitliyorsunuz. Size hangisi uyuyorsa kaydet ve ilerle diyorsunuz. Başvuruda bulunmak için E-Devlet üzerinden yukarıdaki link üzerinden giriş yaptıktan sonra eğitim bilgilerinizi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve buradan sonra ilinizi, ilçenizi seçip ikamet ettiğiniz ildeki başvurularınızı yapabilirsiniz. Bu kadar basit, en fazla iki üç dakikanızı alır. Şimdi arkadaşlar kamu iş ilanlarını kaçırmamak için iki şey yapın. Ne yapın? Videonun altındaki T Y P İşkur İş İlanları, Yurtdışı İş İlanları YouTube kanalımıza tıklayın. Orada sizi en kısa sürede kamuda iş sahibi yapacağız. Kanala abone olun, bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın, kamuda iş sahibi olun deyip videonun altındaki Yurtdışı İş İlanları, T Y P İşkur İş İlanları YouTube kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Orada videolar ayrıntılı bir şekilde sizlere bekliyor.